Yeniden merhabalar sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikler, çok güzel bir yorumla sevgili balıklar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi şutlamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlık veriyoruz. WhatsApp'tan bize mesaj atabilirsiniz. Direkt aramayın, sadece mesaj atın. Ben sizlere uygunluk dönemimde geri dönüş sağlayacağım. Sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan arkadaşlarım. Fincanımın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede ben de sizlerin istekleri doğrultusunda videolarımı hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Nereye çevirsem oraya giden büyük bir sıkıntı. Göz, nazar, negatif enerji. Yani bak şu tarafa çeviriyorum, bu tarafa gidiyor. Bu tarafa çeviriyorum, bu tarafa. Yani seninle beraber yürüyen bir sıkıntın var. Nereye gidersen oraya götürdüğün bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntı seni gerçekten yordu. Gerçekten bitirdi sevgili balık. Bu sıkıntının önünde durman gereki. Bu sıkıntının artık önünü kapatman gereki ki aydınlığa çıkabilirsen. Çok sıkıntı yaşamış, çok stres yaşamış ve bunu iliklerine kadar hissetmiş bir balık burcu olarak sel vereceksin, sıl vermeyeceksin sevgili balık. Eğilmiş, iki büklüm olmuş, sürekli pıt pıt eden, dırdır eden ama artık bu pıt pıttan dırdırdan yorulmuş bir kadın. Artık iki büklüm olmuş. Bakın ne yaşıyor, neyin kafasını yaşıyorsa iki büklüm olmuş bir kişi. Bu kişiye daha önceden çok yapma, etme, yaptığın şey yanlıştır, gittiğin yol yanlıştır. Bu kadar sosyal hayatında genişleme sana büyük pişmanlık verecek diyordun, diyordun. Ama sen dedikçe o karışma, sen dedikçe o yapma, sen dedikçe bu benim canımın istediği bir şeydir, istediğimi istediğim gibi yaparım diyen bir kişi. Şimdi girdaba girmiş, iki büklüm olmuş ve senden bir yardım dileni. Bu kişiye yardım edersin etmezsin sana kalmış ama bence etmeyeceksin. Çünkü birine bir şeyleri çok direttikçe, çok dayattıkça ve bu kişiler burnunun dikine gittikçe gerçekten sende ikilem bırakıyor da diyebilirim sevgili balık. Şimdi Uzun zamandan beri iş arayan, bir türlü iş bulamayan, sürekli basiretsizlik yaşayan, sürekli işlerim yolunda gitmiyor diyen sevgili balıklar, ikili görüşmeleriniz çok olacak. Bu dönemde çok aktif olacaksınız. Bu hafta çok yoğunluğunuz oluyor ve bu yoğunluğun karşılığını da alacaksınız öyle ya da böyle. Şimdi e, bu görüşmelerden sonra bir bir açılan kapılar, bu defa hangi işte çalışayım, nerede kalayım hesabı yapıyorsunuz sevgili balık. İsmin içinde N harfi olan bir kişiden müjdeli bir haberin var. Bu haber sana geldikten sonra hemen hızlıca iki tane karar aşamasına giriyorsun da diyebilirim. Düne kadar üstünde kara bulut, kara büyü olduğunun kanaatindeydin. Bugün bunlar yavaş yavaş dağılıyor. Çünkü sen azminle, mücadelenle bunları dağıtma olasılığı yakalıysan sevgili balık. Evin içerisinde bir takım sorunlar var. Özellikle eşinle aranda ciddi boyutta sorunlar var. Düne kadar hafif gördüğün ama nedir dediğin bugün önünde dağ gibi olmuş sorunlardır ve sen bu sorunların içerisinde büyük bir girdaba girmişsen. Şu an derin düşüncelerde olabilirsen, şu an yolunu çizmek için, her şeyi yoluna koymak için mücadele edeceksen ve bu mücadelenin karşılığında özellikle uzun boylu ismin içinde, soy ismin içinde T harfi, çatları kaş, çatları çatık olan, yani kaşları, çatları böyle çatık olan bir kişi sana mücadelende yardım edecek ve sen mücadelen sonunda her şeyi bir bir yoluna, yerine koymuş olacaksan ve bu kişiden hızlı bir şekilde bir müjdeli haberinde var. Bu müjdeli haberi aldıktan sonra çok gitmek istediğin, böyle içinde ukde kalan bir yolun var idi ve bu, bu yol için için içine sığmıydı, can atidin ama önü kapalıydı. Şimdi önü açıldıktan sonra bu yola gidisen sevgili balık. İş yerinde biriyle dip dibe olmak sana negatif enerji verir. Yani aynı iş yerinde biriyle dip dibe olmak, belki böyle karşılıklı masa başında çalışırsınız ya da ikiniz de aynı şekilde temizlik personeli ya da mutfak personeli olabilirsiniz, bilmiyorum ama dip dibe olmak sana iyi gelmiyor. Çünkü sen bu kişiden çokça negatif enerji alırsan da diyebilirim sevgili balık. Zorlu zamanların artık sonuna gelirsiniz. Zorlu zamanlardan sonra artık destek alırsınız. Uğraştığınız maddi ya da manevi bir konu varsa özellikle üstünü maddiyatla çizyen buna ulaşırsınız. Her şeyin güzel olacağına inanan siz, kendinize inanmazsanız hiçbir şeyi başaramazsınız.
Kalbinizi sızlatan, ruhunuzu sızlatan, sizi güçsüz bırakan o konuyla alakalı bir ilahi adaletin tecelli ettiğini söyleyebilirim. Kaderimde var olanı yaşadım, hiçbir zaman isyan etmedim. Bugüne kadar hep sessizce bekledim ama şimdi büyük problemleri aştım. Şükürler olsun, Yaradan ben ne istediysem bana verdi dediğinizi duyar gibiyim. Bu arada ev almak isteyen, araba almak isteyen, iş yeri kurmak isteyen sevgili balıklar, bunu kesinlikle ortaklaşa yapmayın arkadaşlar. Çünkü ortaklaşa olan işler bir dönemden sonra bozuluyor ve bozulan işler de seni sabrı, sabırsızlığa itiyor da diyebilirim sevgili balık. Parça parça paralar var. Bunlar senin borçların. Ufak tefek ufak tefek ama seni zorlayan borçların. Bunları yavaş yavaş vereceksin, yavaş yavaş ödeyeceksin ve ödedikten sonra rahat ve temiz bir e, nefes alacaksın da diyebilirim. İkili geçen bir dönemde bir bebek müjdesi alabilirsin. Bakın, bir bebek müjdesi görürsen, bir bebek müjdesi alabilirsin. Bu bebek müjdesiyle beraber hızlıca böyle bir şeylerin hazırlığına da girisen diyebilirim sevgili balık. <clears throat> Büyük bir deve çıkmış. Büyük bir deve. Yani şöyle söyleyeyim, nasip ve kısmet var. İşlerinizde yavaş yavaş hızlanmalar olacak. Özellikle alacak verecek problemlerin bir kısmını aşırsınız. Bu, bunları aştıktan sonra mücadelenize devam edirsiniz. Hani hiçbir şey yapmasam da kısmet ve bereketim geliyor demeyin. Uzun bir süreciniz var ve siz bu süreçte bayağı bir mücadele etmeniz gerekiyor. Gün geçtikçe mutluluğunuzun arttığına, gün geçtikçe paranızın bereketlendiğine, gün geçtikçe sanki böyle var ya kendinizle gurur duyma olasılığı yakalayacaksınız. Şöyle geçmişe baktığınız zaman bir insan aynı acıyla kaç defa sınanır abi? Kaç defa yaşar bu acıyı ya da bu acıyı farklı farklı kişilerle nasıl yaşar gibilerinden şöyle fırtına gibi gelen kısmetlerin var. Bunlarla beraber rahata erdiğinizi, yavaş yavaş aydınlığa çıktığınızı söyleyebilirim. Ve bunun yanı sıra sanki böyle var ya e, şandır, şöhrettir, paradır, puldur, kariyerdir, mevkidir, mertebedir. Bunlara böyle bakıp bakıp bağlıysan sevgili balık. Çünkü sen bunu çok bekledin, çok istedin. Öldüm öldüm dirildim dediğin anda mutluluğun adını koysan. Ve seni çekemeyenler tarih oluyor. Bir kız isteme var arkadaşım. Güzel bir tepsi çıkmış, bir kız isteme var ama bu bir yurt dışı istemesi, Türkiye istemesi değil, yurt dışı istemesidir arkadaşlar. Ee, bunlar daha önceden çok söylediler, ee, çok dile getirdiler. Bir türlü evet demediniz. Bugün evet deme özelliği yakalısınız. Bu hafta evinizde güzel bir şen şakrak, güzel bir şenlik oluyor. Artık bir şeylerin adını koyup bir tarihler belirletisiniz de diyebilirim sevgili balıklar.
Artık tarihleri belirletisiniz yani şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık, o öyle oldu, bu böyle oldu gibilerinden. Artık bir şeylerin tarihleri belirleni diyebilirim sevgili balık. Bu da senin tabağının içi. Öncelikle bir tarla mevzusu var. Satılsın, paraya çevrilsin. Bununla beraber yapmak istediğim işler var dediğin bir tarla mevzusu ama önünde duran biri var. Bu kişi yüzünden burası sen kendini paralasan da satılmaz. Kaleyi içten fethetmen lazım. Yoksa bayağı bir beklersin. Çok bekleyen boş bekleyendir. Bayağı bir beklersin. Çünkü bu kişinin inadı var. Çok büyük inadı var. Ve bu inadından dolayı maalesef ki maalesef ki e, bu burası satılmıyor. Eğer satılsa ya kendine iki artı bir ya da üç artı bir ya da bir iş yeri ya da bir araba bilmiyorum. Böyle anahtarlık bir mevzu düşünürsen sevgili balık. Eğer burası satılırsa, satılmazsa yapacak bir şey yok. İşin içinden çıkamadığın konular. Çok ciddi konular. Böyle düne kadar lay lay lom gördüğün konuların bugün ciddiyete binmesi. Bugün artık birilerinin değersizliğinin farkına vardın. Yani ben bu kişilerle boşuna yol yürümüşem, boşuna destek vermişem, boşuna bunlarla bir şeyleri başarmaya çalışmışam dediğini duyar gibiyim. Şimdi kendini tamamlayacaksan, özellikle tamamlarken de e, bu sağlık konuları olsun, süreçler olsun, şaşıracağın olaylar olsun, zorlanacağın bir dönem olsun. Ama bundan sonra kendin için bireysel düşüneceksen. Çünkü artık bir şeyleri bitirmeye başladım dediğini duyar gibiyim. Özellikle kadersel konularda çok sıkıntı çeken sevgili balıklar. Geçmişte yaşadığın evlilik, egoist bir insanın e, lafına, sözüne maruz kalmak, sürekli otoriter olan o kişinin her şeyi ben yaptım, ben ettim, ben biliyorum gibi gibi konuşması senin bugünkü başarına vesile oldu. Evet, onunla o yolu bitirdin ve uzun bir mahkeme sürecinden sonra artık önün açıldı. Şimdi hayatına aldığın ya da alacağın kişilerde çok seçici olacaksan, ciddi boyutta seçici olacaksan bu da senin hayrına olacak. Çünkü neden? Geçmişinle geleceğini yan yana getirdiğin zaman geçmişte yaptığın hatalar vardı, fedakarlıklar vardı, güvensizliğin vardı, sadakatsizlik vardı, kararsızlıklar vardı ve için içine sığmıyordu. Ama bugün artık korkularını bitirme, bugün korkun varsa bile belli ettirmeme olasılığı yakalayacaksan. Çünkü o kötü dönemi bitirdin.
Unutma sevgili balık, bir kapı kapanmadan diğeri asla açılmaz ve atın çıkmış. Muradına doğru dört nalla gidiysen. Mucizelere inanır mısın bilmiyorum ama bence mucizelere inan. Çünkü bunlar aynı anda olacak şeylerdir. Aynı anda olan şeyler nedir? Düne kadar e, iş başvurusu yapıyordun, bir türlü onaylanmadı. Bugün onaylanır. Düne kadar o kişinin peşinden çok koşuyordun teklifimi kabul etsin diye. Bugün teklifini kabul eder. Düne kadar bir sürü kapın kapalıydı. Bugün bir anda açıldı. İşte bunun adı mucizedir. Şansının döndüğü dönemdesen, hak ettiğini aldığın bir dönemdesen, gözyaşlarının bedelini ödettiğin bir dönemdesin. Özellikle balık ve kova arasında bir girdap vardı. Şimdi bunu çözdüğün bir dönemdesen. Belki o seni terk etti, başka birilerine tercih etti. Ama arkandan çevirdiği işin, çevirdiği dolapların farkında değildi. Bugün dananın kuyruğu koptu, bugün zurnanın zort dediği yerdesen. Seni hayal ediyor şu an, umrunda olmayacak. Sana geri gelmek istiyor, affetmeyeceksen. Açık bir dönem açık bıraktığın kalbine mi girdi? Artık o kalbi kökünden söküp atacaksan. Çünkü sen artık bitti dedin. Şu an öyle güçlü oluyorsan ki utkun tutulacak seviyede. Emin olmadığın hiçbir işe adım atmayacaksan. Kendin için adaletli olma vakti geldi. Önemli konular, önemli e, mevzuların içerisinde alacağın kararlar ve bunların olması gerektiği içindir. Güneş senin için doğacaktır, doğmayacaktır değil. Sadece geçiş yapman gerekir. Radikal, sakin ve sağlam kararlarla geçiş yapman gerekir. Her duyduğuna inanma. Her gördüğüne inanma. Senin içsel dünyanda bir şey sana inanç veriyor ise onun arkasından koş. Ve bugünden sonra nispet yapacaksan, çünkü hedeflerini büyüttün. Çok hedeflerini büyüttün. Bundan sonra bardağı taşıran son söz senden olacak. Sen söyleyeceksin. Senin sayende ayakta kalmaya çalışıyorlardı. Sürekli yanlış yapıyorlardı. Ve sen bu yanlışlar sende şüphe uyandırdı. Üstüne gittin, baktın ki kimlere emek vermişim, kimlere destek vermişim. O kadar çok fırsat vermişim ki onlara. O kadar çok benim omuzumda ağlamışlar ki. Ama benim artık bunlarla yeniden başlayamaya mecalim yok. Son hamle kendin için teşekkürü getiren hamle olacak sevgili balık. Bir de gelelim sen ve ona bakalım neler düşünürsünüz. Bu ilişkinin sonu var mıdır yok mudur sevgili balık, o yükseleni balık burcu arkadaşlarım.
Canlarım, ciğerlerim, sen ve o. Bakalım neler düşünüyor, neler oluyor. Onunla zorlu bir döneme girdin. Geçmişten bugüne sürekli sıkıntı yaşadın, belirsiz kaldın ve belirsizliklerin yüzünden birçok bedel ödedin. Ama şimdi bir şeyleri değiştirmeye karar verdin. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşma yaptın ve bu konuşmadan sonra artık bir şeyler olmuyor. Bir şeyler düzelmesi gerekiyor. Düzeliyorsa da şimdi düzelsin. Ya bir üst seviyeye çıkalım ya bu ilişkiyi bitirelim deyip son noktaya koysan. Bu da sana diyor ki biz karmaşa yaşadık, sıkıntı yaşadık, girdap yaşadık ama o günler geride kaldı. Artık biz yeni döngüde, yeni döneme girdik dediğini duyabilirsin. Ama bu ilişki çok yavaş ilerli. Aşırı yavaş ilerli. Olması gerektiğinden daha ağır ilerli ve bu süreç seni zorluyor diyebilirim. Özellikle iyileşmek, karanlıktan aydınlığa çıkmak, sağlık süreçleri, sıkıntı süreçlerini geride bırakıp bu kişiyle bolluk ve bereket içerisinde olmak istesen. Ve bu kişi sana diyor ki benim önümde diyor iki tane problemim var. Biri maddidir, biri manevidir. Maddiyatı bir şekilde hallederim ama maneviyatın içerisine girdim mi gerçekten işim için içinden çıkamayan ve çok da düşüncelerim var. Çok da derin düşünüyorum diyebilir size. Ve siz de diyorsunuz ki ben iç sesime kulak veriyorum. Sen benimle geleceğe dair bir planın yok. Sadece lay lay lom bir ilişki istiyorsun ve ben lay lay lom bir ilişki yapamam. Bu ilişkiyi burada sonlandırıyorum deyip diretsen. Sen direttikçe o dayatı, sen dayattıkça o direti. Velhasılı kelam aslında şöyle bir şey de var. Bu ilişkiyi çok istesen, onunla beraber olmak, aynı çatı altında olmak, aynı yuvayı paylaşmak, aynı duyguları paylaşmak gibi gibi buna inanmışsın ama yıldızın düşük. Sevgili balık, yıldızının düşük olmasıyla beraber enerjin de düşüyor. Enerjin düştüğü zaman bu kişi hiçbir şekilde harekete geçmiyor. Yani bu ilişkinin yükselmesi için, bu ilişkinin aktif olması için bu kişinin bir şeyler yapması lazım. Yapmadığı için seni girdaba sokuyor. Girdaba soktuğu için de bir türlü o yuvayı kuramışsınız. Ve sen bu yuvayı kuramadıktan sonra bu ilişki benim için bir fayda, anlam etmiyor dediğin bir balık burcu. Yani bu ilişkiyi bitirme kararı alırsan. Bu kadarını da net söylüyorum. Çünkü e, sürekli uğraş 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 nereye kadar? Bir şey olacaksa olur. Dananın kuyruğu kopacaksa kopar. Ama bu öyle birileri yaptı etti diye değil. Bu sen istedin diye olacak. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın.